Kahve Misali Hayatlar birinci Sezon yirmi altıncı Bölüm Halk Efsaneleri. Akşamüstü, balkon serin. Ramiz elinde kitapla gelir. Adile Hanım, çay bardağıyla yerleşmiştir. Hulusi Bey dalgınca uzaklara bakar. Ramiz, bugün okuldan sonra kütüphaneye uğradım. Elime bir kitap geçti, mahalle masalları ve halk efsaneleri. Biliyor musunuz, bizim buraya çok benzer bir yerden söz ediliyor içinde. Adile Hanım, merakla, hadi anlat bakalım, çocuk gibi oldum şimdi. Ramiz, kitapta diyor ki, bir zamanlar Gölge Rüzgarı adında bir esinti, sadece geçmişi hatırlayanların duyabileceği bir sesle eserdi. Kimse nereden geldiğini bilmezdi ama geldiği yerlerde eski masallar canlanırdı. Hulusi Bey, kaşlarını çatar. Demek ki yıllardır boşuna korkmamışız şu esintiden. Bak hala ürperdim. Zaten birkaç gündür rüzgar bir garip. Adile Hanım, hafif gülümser. Yoksa rüzgarla birlikte masallar da mı geliyor? Dikkat edin bak, efsane başlıyor olabilir. Ramiz, belki de bu rüzgar sadece geçmişi değil, geleceği de fısıldıyordur. Kim bilir, belki bir şeylerin habercisidir. Kahkahalar eşliğinde kahveler yudumlanırken bir anda balkon perdesi hafifçe dalgalanır. Bir uğultu geçer. Hulusi Bey, ben balkona mum koyacağım bu gece. Ne olur ne olmaz. Adile Hanım, sen mum koy, ben de dua edeyim. Ramiz de efsaneleri okusun. Birlikte gölge rüzgarına hazır oluruz. Ramiz, gülerek, hazırız Adile Hanım. Hem de üç kişilik bir kahve gücüyle. Ramiz, efsaneler anlatıldıkça yaşar. Ama bazen bir rüzgar gelir, anlatılmayanları da uyandırır. Ve kahve, her zaman yanında olur.